Evet sevgili izleyiciler, Maide suresi 3. bölüm 1. ayetin tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. 1. ayet. Sözleşmeler diye tercüme edilen ukud, akt, akit kelimesinin çoğuludur. Akit sözlükte ipin iki ucunu birbirine bağlamak, bir şeyin kenarlarını toparlamak, sağlam bağ ve düğüm gibi anlamlara gelir. İslam hukuk terimi olarak akit, günümüz hukuk terminolojisinde olduğu gibi hukuki bir sonucu meydana getirmek üzere karşılıklı iki iradenin birbirine uygun olarak açıklanmasını ifade etmenin yanı sıra yer yer vasiyet gibi tek taraflı hukuki işlemleri belirtmek için de kullanılır ki bu geniş anlamıyla akit hukuki işlemle eş anlamlıdır. Klasik İslam hukuku literatüründe akit kelimesi gerek sözlük anlamının gerekse Kur'an-ı Kerim'deki bazı kullanımların etkisiyle ilk devirlerden itibaren oldukça geniş bir muhteva ile ele alınmıştır. İlk devir İslam bilginleri, Kur'an'da sadece tefsir etmekte olduğumuz ayette geçen bu kelimeyi aynı kökten türemiş kelimelerin ve özellikle yakın anlamda olan ahit kelimesinin Kur'an'daki kullanımının da etkisiyle hem bazı hukuki ilişkileri hem de ibadet yönü ağır basan adak ve yemin gibi şer'i tasarrufları ve hukuki işlemlerle ilgili şartları içine alan oldukça geniş bir muhtevada yorumlamışlardır. Daha sonraları akit kanun tekniğine uygun bir anlatımla mecellede şöyle tanımlanmıştır. Akit tarafların bir hususu iltizam ve taahhüt etmeleridir ki icap ve kabulünün irtibatından ibarettir. Mülkiyetin sebepleri arasında önemli yer işgal eden akit, insanlığın tanıdığı en eski hukuki müesseselerden birini teşkil eder. Akit cahiliye Arapları tarafından da bilindiği için gerek Kur'an'da gerekse hadislerde tarif edilmemiş, bilinen ve hukuki tasarrufla ilgili hükümler konulmuştur. İslam hukukunun ana kaynaklarından biri olan sünnet isimli <clears throat> akitlere ait zengin açıklama ve hükümler getirilmiş olmakla birlikte hadislerde akit terimi genellikle fert ile fert veya fert ile toplum arasındaki himaye ve dayanışma antlaşması için kullanılmıştır.
Sözleşmelere riayet çağdaş hukuk ilkelerinden biridir. Asırlarca önce Kur'an-ı Kerim tarafların dini ve etnik aidiyetlerine bakmaksızın sözleşmelere riayet etmelerini müminlere emrederek bu ilkeyi teyit etmiştir. Bu ayet-i kerimede de Allah'ın emir ve yasaklarına, ona verilen sözlere, kulların kendi aralarında yaptıkları akitlere riayet etmek dinin ana kuralları arasında gösterilmiştir. Bu sebeple İslam gerek fertler arasında gerekse fert ile devlet veya devletler yahut toplumlar arasında yapılmış olan akitlerde tarafların kimliğine veya akitlerin türüne bakmaksızın meşru ve sahih olan her türlü akdin mutlaka yerine getirilmesini ister. Nitekim Hazreti Peygamber gayrimüslimlerle yapmış olduğu akitlerin de yerine getirilmesine son derece önem vermiştir. İslam tarihindeki uygulamalar incelendiğinde Müslümanların akitlerini koruma hususunda azami gayreti gösterdikleri gözlenmektedir. Bu ayetten hareketle Ebu Hanife ve İmam Malik anlaşma yapılır yapılmaz akdin kesinlik kazanacağı ve artık akdin tek taraflı irade ile bozulamayacağı sonucuna ulaşmışlardır. İmam Şafii ile İmam Ahmet ise satış akdi yapanlar birbirlerinden ayrılmadıkları müddetçe akdi bozmada serbesttirler. Mealindeki hadisi dayanarak taraflar birbirinden ayrılmadıkça akdi bozmada serbest oldukları kanaatine varmışlardır. Enam denen hayvanlar diye tercüme ettiğimiz behimetül enam terkibindeki behime çoğulu behaim kelimesi asıl itibariyle herhangi bir hayvan anlamına gelmekle birlikte daha sonra özellikle karada veya denizde yaşayan dört ayaklı hayvan anlamında kullanılmıştır. Enam ise Neam'ın çoğulu olup deve, sığır, koyun ve keçi gibi evcil hayvanların yanında Ceylan, geyik ve benzeri yabani hayvanlar da içine alır. Bu anlayışa göre pençeli ve yırtıcı hayvanlar ile at, eşek, katır gibi tek tırnaklı hayvanlar bu gruba girmez. Gafir suresinin 79. ayetine dayanarak at, eşek, katır gibi kendilerinden faydalanılan hayvanların enam türüne girdiğini ileri sürenler olmuşsa da Ebu Hayyan bu görüşün zayıf olduğunu söylemektedir. Buna göre ayeti kerime bu surenin 3. ayetinde haram olduğu açıklananların dışında kalan ve enam denilen hayvanların helal kılındığını ifade eder. Ancak hac veya umrede ihramlı iken kara hayvanlarını avlamak haram kılınmıştır. Bununla beraber ihramlı olmayanlar tarafından avlanmış hayvanın eti ihramlı için helaldir. Bir görüşe göre behimetül enam terkibi bütün hayvanları ifade eder. Buna göre ihramdayken avlanmayı helal saymamak şartıyla 3. ayette haram oldukları bildirilen hayvanların dışındaki bütün hayvanlar helal kılınmıştır. Evet sevgili izleyiciler, 3. bölümümüzü okuduk. 4. bölüme kadar hoşça kalın.